فَلَمَّا رَكِبَ, her ikisi binince fis-sefineti, gemiye. Sonra اِذْ أَخَذَ الْفَأْسَ, Hadır aldı eline baltayı veya keseri. فَنَزَعَ لَوْحًا, geminin levhalarından birini söktü. Kâle, diyor ki فَلَمْ يَفْجَأْ مُوسَى إِلَّا وَقَدْ قَلَعَ لَوْحًا بِالْقَدُّومِ. Hz. Musa aleyhisselam ne yapıyorsun, ne ediyorsun demeye kalmadan o hızlıca levhayı keserle söktü. فَقَالَ لَهُ Musa, Musa ona dedi ki مَا صَنَعْتَ, ne yaptın sen? Kavmun, bunlar insanlar, hamelûnâ bi gayri nevlin, bizi gemilerine bindirdiler, üstelik ücret de almadılar. Amedte ila sefinetihim, kalktın amden onların gemilerine, faharaktaha, zarar verdin, levhasını söküp deldin. Felemma haraca minel bahri, bunlar muhtemelen gemi yani böyle büyük bir delik açıp birdenbire batmıyor. Ufacık bir şey açtı, bir levha söktü. Yani o gemi gider gider su alır, su alır, su alır, su alır, su alır. Bir zaman sonra yani. Ama bunlar ilk durakta indiler. Şimdi gemi gitti. Tabi Hz. Musa buna sadakat gösterdi. Kalkıp ne deliği kapattı ne gemidekilere bu adam böyle yaptı diye haber vermedi. Dolayısıyla şeyinden, yani kendi düzlemindeki değer setinden ödün verdi. Ona ittiba edebilmek için. Eğer kendi düzlemindeki değer setinden ödün vermese devam edemiyor. Çünkü adam diyor ki olmaz senle ben şey yapamayız. Bunun için elindeki referansı ne? Kendi tarafındaki değer setinden ödün verirken Allah'ın kendisini yönlendirmiş olması. Biz böyle bir şey yapabilir miyiz? Diyelim birine tabi olduk. Adam bizim bildiğimiz şer'i ölçütlere aykırı bir şey yapıyor. Efendim işte ondan bir şeyler öğrenme. Hayır, yapamayız. Hz. Musa gibi elimizde bir referans yok. Hz. Musa Cenab-ı Hak kendisine falanca yerdeki filanca adam şu saatte orada olacak diye onu akredite etti. Dolayısıyla Hz. Musa hangi güvenceyle bu zulmü, zulüm sandığı diyelim şeyi tolere etti? Cenab-ı Hakk'ın referansıyla. Ama bu hikayeyi kullanıp gelip bize tabi olacaksınız, biz de gayri şer'i işler yaparsak da istersek de gözü kapalı yapacaksınız, gidin bakın Kur'an'da örneği var diyenler Ne yapıyor diye tam adını koysam ayıp olacak. De öyle kötü bir şey yapıyorlar yani. İğfal ediyorlar diyelim en azından. Dolayısıyla buradan öyle bir şey çıkmaz. Çıksaydı Resulullah zamanında daha çıkardı. Resulullah söylerdi böyle olacak işte sizin elinizdeki şer'i hükümlere uygun düşmeyen şeyleri işte Ebu Bekir yaparsa veya Ömer yaparsa bunlar radıyallahu anhum. Bunlar ileri düzeyde sahabilerim, sizin görmediklerinizi görüyor, bilmediklerinizi biliyor. İşte kimi zamanlar böyle hani ne diyorlar, uçma kaçma kabilinden şeyler yapıyorlar. Dolayısıyla siz onlar şeriatın ölçüleri dışında bir şey isterlerse bir bildikleri vardır deyin gibi bir şey çıkmadı. Tam tersi Resulullah'ın komuta ettiği, komutanını tayin ettiği ordunun başındaki adam bir yerde, bir durakta, bir böyle bir menzilde kalktı, zevkine geldi. Dedi ki buradaki şeyi yakacaksınız, şuradaki tahtaları toplayacaksınız, şöyle bir ateş yakacaksınız. Yaktılar, niçin olduğunu bilmiyor. Komutan ama askeri komutan dediği yapılır. Şimdi bunun içine atlayın deyince şaşırdılar. Dediler ki haracna firaran minen nar. Biz zaten ateşten kaçtığımız için cihada çıktık. Cenab-ı Hak demedi mi? Cihada çıkın, cehennem daha yakıcı. Kul naru cehenneme eşeddu harran. De ki cehennemin ateşi daha yakıcı. Onlar yol sıcak, mevsim sıcak, yolda çekilmez bu sıcak diye geri kalanlara. O zaman cehennem ateşine adres gösterdi. Bunlar dediler ki biz zaten ateşten kaçtığımız için buraya geldik. Sen şimdi bize ateşe gir diyorsun. Aklettiler yani. Sonra dediler hayır girmiyoruz. Sonra Medine'ye döndüklerinde Resulullah'a sordular. O da dedi ki o ateşe girseydiniz orası sizin ebedi ateşiniz olurdu. Yani oradan da cehenneme herhalde götürülürdünüz. Çünkü temel ilke şu: la ta'ate li mahlukin fi masiyetil bari. Yaradana isyan konusunda hiçbir mahluka itaat yoktur. Elimizdeki zahiri, şer'i bizi bağlayan ve sorumlu bulunduğumuz ilke bu. Biz Hz. Musa değiliz, vahiy almıyoruz. Dolayısıyla Cenab-ı Hakk'ın bizi birine, elimizdeki şer'i değer setine rağmen gidip ittiba etmeye ve onu bu anlamda tolere etmeye dair bir şey söylemiş değil. Kendimizce bunu ihdas edip, birini böyle zannedip sonra onun her yaptığı şeyde bir hikmet vardır kabilinden bir ittibayı edinirsek bu sadece dalalet örneklerinden bir örnek olur. Çünkü Cenab-ı Hakk'ın masiyeti hiçbir mahlukun itaatiyle aklanamaz.